Rascoln. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Birazdan Rascoln'u e, yola koyacağız. Rascoln'un mekandaki son saatleri demeyeyim, son dakikaları artık. E, herhalde bir yirmi otuz dakika sonra arkadaşlar gelmiş olur. Rascoln'u sahiplenen arkadaş özel araç gönderiyor. E, Rascoln'u buradan aldırmak için bir arkadaş daha gönderiyor. Beraber onu arabaya koyacağız. Üstüme mi damlattım lan? Beraber Rascoln'u arabaya koyacağız arkadaşlar. Biraz zor olabilir. Ee, arabaya koyma anını da belki videoya alabiliriz. Biraz tabii duygusal bir e, mevzuya gireceğiz ama arkadaşlar. Yani e, bazen duygusallığa gerçekten yer olmuyor. Ben e, sonuçta bir karar vermek zorundayız. Ya kendimizi yıpratacağız, yıpranıyoruz da. Ya da gereken neyse onu yapacağız. Şu an çok duygusal olmamak lazım. Ya şu bir gerçek arkadaşlar, şunu unutmayın. Yani gerçeğin duygusu olmaz. Burada bir karar vermem gerekiyor. Gerçekte de ne olduğunu siz görüyorsunuz. Yavaş yavaş tabii ki yıpranıyoruz. Yaş gidiyor, ömür gidiyor. Bu hayvanlar da gerçekten e, yemenin içmenin yanında gerçekten daha farklı ihtiyaçları da var. Güzel bir zemin, e, güzel bir kafes. Bu kafes de güzel ama e, yani beton olduğu için ilerleyen zamanlarda sıkıntı olabilir. Bugüne kadar çok şükür ki olmadı. Ama inanın ilerleyen zamanlarda eklem ağrıları bilmem ne başlayacak. Betonda e, bu oluyor. Yani şu ana kadar çok şükür ki olmadı. Ama şimdi gideceği kafes toprak. Çok güzel yapılmış. Bahçesi çok güzel. Zaten e, bakacak kişi Rascoln'e çok değer vereceğine eminim. Yoksa arkadaşlar işte kimisi oraya ver gelsin, buraya koy gelsin diyenler çok görüyoruz. Ama adam o kadar değer veriyor ki özel bir tane araç yolluyor ve araçla Rascoln'u alacaklar. Pet taksi on beş yirmi gün zaman veriyor. Adam o kadar heyecanlı ki o kadar bekleyemem dedi, hemen e, alalım. Ben dedim ona bakarım, onun on beş gün daha da bakarım Rascoln'u. Ben söyledim ama adam e, Rascoln'u heyecanla bekliyor. Dediğim gibi sizlere yeni yerini gösterdiğim zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Benim içim çok rahat, sizin de içiniz rahat olsun. Ama yani beni de anlamanızı isterim arkadaşlar. Yani e, yaşamış olduğumuz hayat sadece videolardan ibaret değil. Bazı şeyler yani videoya yansımasa da sıkıntılar oluyor tabii ki. Ama Rascoln'un bugüne kadar yaşatmış olduğu güzellikler, Bize artık biz onlarla kendimizi avutacağız. Yani ara sıra bizi kızdırdı, etti. Orada bizim sözümüzü dinlemiyor, kavga ediyor, agresiflik yapıyor. O da hayvanın artık genlerinde yani bu sonuçta bu hayvan e, biliyorsunuz yani Ali Tuna'nın e, üretmiş olduğu Çeto, onun oğlu Çeto ve Maşa. Ya bunlar gerçekten kaliteli köpekler. Raskol tam anlamıyla karakteri oturduğu zaman inanın daha da farklı olacak. Şu an daha eşleşmedi. Ya bu köpek eşleştiği zaman çok daha böyle farklı bir karaktere girecek. Buna eminim. Zaten herkes bunu söylüyor. Yani iyi anlayanlar bunu söylüyor. Biz şimdi burada arkadaşlar e, gördünüz zaten videolarda Raskol'ü bir türlü eşleştirmeyi beceremedik. Yani ben zaten yani köpek konusunda çok uzman değilim. Bakıyoruz ediyoruz. Yani kendi zevkimizi alıyoruz ama bir köpeğin, yani özellikle böyle bir köpeğin de üremesi lazım arkadaşlar. Şu köpeği görüyorsunuz yani kara kurt Raskol. Kara kurt Raskol'ün üremesi lazım. Gerçekten e, bu hayvan yani burada kafeste beklesin. E, otursana Raskol. Yorma kendini. Otur, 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 otur oğlum. Otur, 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 otur. Aferin oğlum. Dev ya. Raskol gibi bir köpek burada kafeste beklesin. Neymiş? Bana alışmış. Yani sebep, yani bana kızanların sebebi şu. Bu hayvan sana alışmış, duygusal şeye girer, bilmem ne olur falan filan olur. İşte sen nasıl veriyorsun? Kızılan sebepler bu. Bu hayvan buraya alışmış, çok üzülecek. Arkadaşlar bunu lütfen geçin. Raskol gibi birçok köpek, iyi köpekler ee, gidiyorlar yani. Transfer olabiliyorlar. Ha, ben şimdi burada bir iki üç köpeğim olsa Raskol'ü göndermem tabii ki. Raskol gibi yakışıklı, dev gibi. Yani özellikle bir sene sonra Raskol'ün ne olacağını herkes tahmin edebiliyor. Harbiden şu kafaya bir bakın ya. Kafaya bir bakın. E şimdi Raskol'ün benim yani Raskol'ün kıymetini bilmediğimi mi sanıyorsunuz? Biliyorum, çok seviyorum da. Yani biz Raskol'ün ilk e, bize hediye edildiği zamandan beri biliyoruz. Ali abi de sağ olsun böyle güzel bir köpeği bize hediye etti. Ama şimdi e, Ali abi de biliyor, bazı sorunlar oluyor, bilmem ne oluyor. Ali abi de biliyor. Hani insanlar şey yok, hediye edildi de işte e, verilir mi? Hediye edilmiş ve yani bu arkadaşlar sonuçta bizim e, böyle köpek möpek muhabbetleriyle hani Ali abi yok o ayıp olur, yok o ona bu olur. Öyle bir sorun olmaz arkadaşlar. Ali abiyle biz köpeklik dost değiliz yani. Sonuçta yani Ali abi de biliyordur buna verdiğim emeği. Sizler de biliyorsunuz yani buna e, verilen emek ortada. Ha ben buna eğitim vermedim, şey yapmadım. Doğru yani zaten bunlar çok eğitim almaz. Ama Raskol'ün bugünlere gelmesinde bizim de emeğimiz var yani. Bu kadar uğraştık.
He, şunu da söyleyeyim. Bakın Çeto. Çeto da Ali abinin e, bir numaralı köpeklerinden biriydi. Zamanı gelince o da gitti. İşte öbürü bilmem o bu. Bu işler böyle arkadaşlar. Ama ben dediğim gibi yani bir tane iki üç tane köpeğim olmuş olsa bu Raskol burada durur yani. O zaman sorun olmaz. Ama şimdi bakın bir sürü köpek var. Ve Raskol'le yazık olacak. Raskol'le zaman ayıramıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kafeste duruyor arkadaşlar. Salıyorum. Bir dolaşıyor geliyor. O yani başka Raskol'ün burada kafesten başka bir şey yok. Bir de e, Baron'la sürekli bir atarlaşıyor. Bir de o yani başka bir şey yok. Ama şimdi gittiği yerde Reyna gibi e, zalim dişiler yok. Yani zalim belki daha sert dişilerdir, onu da bilemem ama şu açıdan en azından eşleşmiş dişiler var. E, Raskol onlarla e, sevdalık yapacak arkadaşlar. Orada takılacak yani. Diyecek ki bakalım ne oluyor bu mevzular. Öğrenecek işi. E, Raskol'ü alacak alan arkadaş da köpekten anlayan bir arkadaş. O konuda da çok rahatım. Hem Raskol mutlu olacak. Ben de Bursa'ya gidince Raskol'ü ziyaret edeceğim özellikle. Raskol'ü Bursa'da gidip yerinde göreceğiz. Sizlere de video çekeceğim. Artı Raskol'ün duracağı yerinde e, videosu bana gelecek. Onu da sizlerle paylaşacağım ki sizin de içiniz rahat olsun. Şu an ikindi ezan okunuyor. Raskol burada akşam ezanını görmeyecek. Trabzon'da görmeyecek. Belki akşam ezanında Ordu'da olur. Ezan okunuyor Raskol. <laughs> Raskol'le çok kızıyordum bu kavga ediyor diye ama şimdi gerçekten insan bir duygusallaşıyor. Hele o arabaya koyunca tabii bir e, içimizde burukluk olacak. Ama tek test yani şunu düşünüyorum. Raskol gittiği yerde çok rahat edecek. Çok güzel bir yere gidiyor. İnşallah da sizler de bunu görürsünüz. Sizler de anlarsınız olması gerekenin bu olduğunu. Yani sadece Raskol'ün değil. Bakın Reyna içeride şimdi. Kafeste. Reyna için de aynı şey geçerli. Hatta Baron için de aynı şey geçerli. Kafeste durmak, yani bir yaylada, bağda, bahçede durmak. Burası, burası da bir bahçe gibi ama arkadaşlar tamamen kafeslerden ve beton zeminden oluşan bir bahçe. Dışarıya çimene, ota işte senede iki üç ay rahat takılabiliyoruz. İnsanlar artık on ikinci ayda gidiyor. Bakın Ocak, Şubat, Mart'ta herkes geliyor, başlıyorlar tarlalarda, dağlarda, bayırlarda çalışmaya. Yani köpekleri gezdiremiyoruz rahat rahat. Eskiden sanki insanlar daha az geliyordu, daha az e, bağında, bahçesinde çalışıyordu ama şimdi yavaş yavaş köyler dolmaya başladı. Emekli olan köyden çıkmıyor artık. Köylerin kıymeti de ortaya çıkmaya başladı.
Ama Raskol'un resmen bir köyü var arkadaşlar. Böyle bir yer var. Bayağı büyük bir alan. Arkasında bir dağ var. Ev yok, bir şey yok. Arazi komple adama ait. Çok güzel. Neyse e, bu videoyu şey yapalım Zafer. Burada keselim. E, koyarken de video çekeriz. Devam ederiz, tamam. Evet arkadaşlar, Raskol'un arabası geliyor. Vay be. İnsan biraz şey oluyorum şu an. Duygusallaşmaya başladım. Raskol! Raskol de içeride dolanıyor. Acaba içeri mi soksak da arabayı koysak, kaçırmayız onu değil mi? Ama Raskol, Raskol'u göstersene.
Sen zincire bağlayacaksın ya.
Raskol gel gel şuradan göster Raskol'u.
Nerede çekiyor?
Gözüküyor mu?
Hı hı.
Raskol bir şeyden haberin yok değil mi?
Zincire bağla onu.
He?
Zincire bağla.
Evet, zincirle getireceğim onu ya.
Öbür türlü kaçar.
Çıkın buradan siz. Şerefsiz.
Tavuklar da raskolnu yolcu etmiyor.
Yürü. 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 Oğlum bu araba ne biçim duman atıyor ya?
<laughs> Ankara ya.
Şöyle ileri geri yap. Gel böyle geri geri. Bağırma. O niye duman attı öyle? He? Gel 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 gel. Ras, Raskol'le sen mi ilgilendin? Evet.
Yok dedi, bir hafif şey var, zırıltılı var.
Ya sus! Şimdi diğerleri bağırıyor.
Ama bir şey olmaz dedi.
Raskol.
Yani yine bir şey e, toplama
Raskol gel oğlum. Raskol diyor ki şimdi.
bir şey olmaz, şey yok dedi.
Şu e, Yusuf. Şurada bir tane zincir var sizin arabanın dibinde. Onu bir getir.
Yok bir şey yapmadım. Çok ses çıkarsa onu yaptırır dedi.
Bu arkadaki yer nasıl bakayım, atsana bana.
Emre dedi yere bir gel buraya, yavaş yavaş bakacağız dedi.
He?
Anladın mı? Ben onu ben ee, bir çarşaf falan serelim buraya, tamam mı?
Yok yok. Ses aynı. Aha.
Adamın arabası var.
Aynen, arabaya şey yapmasın. Güzel yapalım burayı. Oraya zaten yatacak o. O zaten ne yapar biliyor musun?
Ha, ben şimdi ona ilaç vereceğim.
Yatar aşağıya. Heh.
Şimdi abi bu yolda çıkartmaz mı sorun?
Ha, ilaç da vereceğim değil mi? Ne?
Bu yolda sorun bize çıkartmaz mı?
Nasıl yani?
Hani kalkar makar.
Yok o, o yatar, onu getirirsin.
Ne abi?
Zaten ilaç verecek ona şimdi.
Ben şimdi ilaç vereceğim ona.
Şimdi bir şey yok mu?
Rahat rahat gidecek, sakin sakin. O değil, o değil.
Bir laylon bir şey.
Ne?
Bir laylon bir şey getir.
Ve ben şimdi çarşaf vereceğim sana güzel.
Ha ha.
Onu sereceğiz oraya.
Bizi bir çeksen abi ya.
Tamam, videoyu bir durdur.
Ya sen bizi buraya gel.
Arkadaşı bir güzel onu böyle aç bunu aç.
Rascol'un yeri hazırlanıyor şu an.
He?
Abi
Cumali sen misin? Ee, öbür arkadaşın adı ne?
Abi.
Baran. Ee, şimdi bir saniye. Bunu böyle şey yaptık. Köpeğe şimdi buraya şey yapacağız da sen e, binmeden bir şeyi koyalım ona. İlacı vereceğim. Bin.
Yok şimdi daha.
Şimdi vereceğim değil mi? Yani o sakinleşti nasıl oluyor? Ben hiç denemedim öyle.
Ona şimdi beş daha inşallah lazım.
Ağzına mı koyacağız? Ya damlatacaksın onu he?
Aynen.
Tamam. Ben şimdi onu...
O ısırmaz lan o köpek. Bu da ısırmaz.
Ne?
O beyaz ısırmaz.
Isırmaz, ısırmaz, ısırmaz.
Yok yok ısırmaz. Ben şimdi onu getireceğim buraya doğru.
Beyaz buranın en akıllı köpeği, en sakin köpeği. Evet, Rascoln gitmek istiyor.
Dur abi dur ben şey yapacağım.
<laughs>
Dur bir dakika şunu daha sonra sen çek işte. Çekiyor musun şimdi?
Şu an çekiyorum.
Gel.
Kapat orayı. Bu böyle kalmaz, merak etme, şeyi yok öbürüne abisi. He?
Aynen abi.
Benziyor değil mi?
Aynen.
Ben onun resmini attım ona, dedim ki aynısı abi ya.
Kaç?
Ama arabadan çok çekiniyor.
Abi şöyle yapar mısın?
He?
Şöyle yapar. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, hayırlı olsun Allah. Güle güle bakın. Yeri arkadaşlar. Oraya gittiğin zaman ee, ben Baran'a söyledim zaten şey olarak böyle yatay bir video çek. İnsanlar da görsün nasıl bir yerde olduğunu. Yani gerçekten tamam bizim bura güzel arkadaşlar ama köpek için orası çok çok güzel yani.
Aynen.
Orayı bir görün.
Burası çok güzel.
Yani kafesi mafesi zaten arkadaş ilgilenecek. Şimdi bunu ön ayaklarını kaldırıp şeye koyacağız. Bu tarafa geç zaten. Bu taraftan daha şey yok.
Abi orada sağ.
Dün akşam beş buçuk altı arası yemeğini yedi. Tamam mı?
Tamam iyi.
Gel, gel oğlum. Böyle kaldıralım onu gel. Gel oğlum, hadi gel.
O şu şey yaptıysa gel.
Evet tamam aynen. Kaldır arkadan, kaldır, kaldır arkadan, kaldır. Evet tamam. Baksana ya, sığmıyor araba.
Sığmıyor lan.
O şişsin.
Aa.
<laughs> Harbiden.
Vallahi ne sığmıyor.
Şimdi o yatacak zaten.
Şey ver. O şuraya atacak.
Evet, şimdi yatacak, o şey gelsin.
Dayı.
Heh.
Buna bir tane ha orada. Dur.
He?
O da şey var.
Çekmek mi devi?
Onu çıkar istiyorsan he?
Yok şuna koyacağız. Yatana kadar.
Alayım mı? He? O arkadaş zaten ilmini biliyor yani. O abisine sen mi bakmıştın? Rasko.
Çekmek mi devi?
He?
Ne ya?
Ağzından.
Yok ağzına bir şey olmaz. O şimdi oraya şey yapıyor ya, sıcaktan şey yapıyor, damlar. Ya Escobar!
Abi şey yok mu sende?
Ne?
Bir tane
Ay, şunun kitlemesinden mi?
o şey var ya, sandalye var ya.
Kanka sen onu tut, ben getireyim.
Abi buraya gelsene. Halo şuna video bir şey. Halo şey kadar halo.
Gel.
Kaçma ha. Hava çok sekine lan. Ha.
Ama ama ben sana yapmış ki.
Yürü.
Hoş. Aga ho bura hayır. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam abi getirme getirme.
Ha getirdim.
Ha onu ver. Az bir şey şey yapalım.
O, onu var ya hiç bağlamaya oraya öne öne gelmez. Ben böyle böyle jiple gezdiriyordum onu, anladın mı?
Yok yok. O o o alışmış.
Datça'yla. He, yani jip, arabada bakıyor şey yok, yatıyor aşağıya uyuyor.
Ha.
Abi şu bir tane video çek böyle çeker bir tane.
Heh, çekelim tamam
Zaten
Şu an video
gel.
sen onu bana göndereceksin ha?
He.
Onu bana göndereceksin.
Onu gösterir, şey gönderir. Abi Lady içeri gir.
Şimdi biraz.
Lady korkma, bundan korkma. Aç. İçeri sen niye açtın? Lady! Ya Lady nereye? Ben sana, ben sana Lady, Lady, içeri, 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 çabuk.
Tamam.
Atlamasın.
He?
<laughs> Atlamasın.
Atla bu çata kalın. Atla bu çata.
Raskol. Ha burada.
Sen telefon oradaydı.
Videoyu kapatma. Reels çeksene Reels.
He.
Onu devam ederiz sonra, ben onu eklerim. Evet arkadaşlar, Raskol'ü uğurluyoruz. Kapısını kapatalım. Kapat kapıyı usta. Allah'a emanet olsun.
Aa, ben bitti bunun işi.
Evet, bu kadar.
Tamam.
O şimdi yatacak, uyuyacak.
Abi ben tamam.
Kendine iyi bak.
O video bana göndersene.
Ben onu sana gönderirim.
Tamam.
Zaten Bursa'ya geleceğim. Yanınıza şimdi Raskol biraz içimi burktu ama.
Ben o ben ben öyle
Olsun. Gel buradan zaten. Buradan göstereyim.
ben de hep böyle oluyordum.
Evet, aynen böyle oluyor. Yani
Raskol. Raskol. Görüşürüz.
çabuk alıştırın onu kendinize, tamam mı?
Allah.
Bu yüklerken o video bize ha, video attı.
Ha, atarım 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 o zaman, merak etme. Tamam. Raskol sana emanet. Allah senden razı olsun. Görüşürüz inşallah.
Abi şey oldu.
Vallahi.
Sen nasıl şey yapıyorsan aynı şeydir.
<laughs>
Kanka o video da var sen.
Video YouTube'da <laughs>
Abi nasıl onu bana emanet etmişse aynı emanet şey görürsün.
İnşallah kardeşim geleceğim.
bu aşağıdan düz devam edin ha, şey gitmeyin bir daha.
Heh.
Nasıl
He, şuradan aşağı inin.
Caminin oradan yukarı doğru devam edin.
Rize yazın, Rize'ye doğru gidin, tamam mı? O tarafa gitmeyin.
Ha, Rize doğru ha?
Heh. Rize'ye yazın, otobana çıkıyorsunuz.
Öyle mi?
He, şey, konuma Rize yazın. Trabzon yazmayın. Rize yazdığın zaman alt yoldan sizi getirecek.
Sen bana yazsana Rize bana at onu.
Ha, ben tam atıyorum sana. Aynı gittiğiniz yoldan gidersiniz de orada biliyor musunuz orayı?
Yine yine rampa. Yok.
O yol çok şey ama ya, deneme işi de zor.
He?
Bu yol daha kolay.
Bu yol daha kolay o yüzden ama o yol daha kısa. Bu yol on iki kilometre, burası on sekiz kilometre.
Sen bana bu...
O zaman geldiğiniz yoldan gidin. Tamam, hadi Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz. Raskol.
Raskol gidiyor. Ay, Raskol.
Raskol gitti. Üzüldün mü? Gerçekten. Sanki böyle şey oluyor insan vallahi.
Evet.
Ama arkadaşlar yeni gittiği yerde inşallah çok rahat edecek. Bu da bizim tesellimiz. Sağ salim giderler inşallah.
Raskolnikov.
Bursa'ya kaç saat sürer? on beş saat sürer mi?
Ya hızına bağlı lan. İstanbul'dan buraya on üç on dört saate gelen var. Bursa'da iki üç saat daha.
Allah yolunu açık etsin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.